Formula bir iki bin yirmi dört sezonundaki takımlar şampiyonası son yarışa Abu Dhabi Grand Prix'sine kalırken geride bıraktığımız Katar Grand Prix'sinde birçok ceza ve bol olay gördük. Bu videoda takımların genel performanslarını ve yarış içerisindeki olayları değerlendireceğiz. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlara görüşlerinizi de bekliyorum. Özellikle takımlar şampiyonasındaki tahmin durumunuzu merak ediyorum. Şimdi bu hafta sprint haftasındaydık. O yüzden cuma günü sprint sıralama seansı yapıldı. Cumartesi sprint yarışı ve sonrasında asıl yarış için sıralama turlarını izleyebilmiştik. Sprint yarışıyla asıl yarış ve asıl sıralama seansı arasında ciddi bir fark vardı. Özellikle Red Bull tarafında. Hatta Max Verstappen bununla ilgili bir açıklamada bulundu. Dedi ki sprint yarışında Haas ile mücadele ederken pazar günü asıl yarışta yarış galibiyeti için yarışıyorduk. R B yirminin performansını, R B yirminin ne istediğini yavaş yavaş anlamaya başlıyoruz tarzında bir açıklaması var. Aslında sene sonunda olduğunu düşünürsek biraz aracın geç anlaşıldığını da düşünebiliriz veya piste özel bir durumda olmuş olabilir. Çünkü R B yirminin ayar penceresi sezon içerisinde gördüğümüz üzere oldukça dar bir noktada. Eğer ki araç iyi bir ayar noktasına gelebilirse, iyi bir denge yakalayabilirse performans açısından oldukça iyi bir araç oluyor. Fakat bunu yakalamak bu sene oldukça zordu Red Bull tarafında. Sprint yarışında McLaren'lerin sıralama turlarıyla birlikte oldukça üstün olduğunu gördük. Lando Norris son anda Oscar Piastri'ye galibiyeti verdi. Piastri bu şekilde sprint yarışını kazandı. McLaren'in güzel bir takım oyunu oynadığını gördük. Russell'a göre tempo anlamında Piastri'yi korumayı başardı. D R S vererek Lando Norris bu açıdan güzel bir takım oyunu izleyebildik İngiliz takımda. Ancak asıl yarışın sıralama turlarında cumartesi günü sprint yarışı sonrasında Red Bull'un toparlandığı işaretleri ortaya çıktı. Max Verstappen binde elli beşlik bir farkla Russell'ın önünde pole pozisyonunu almayı başardı. Üçüncü ve dördüncü sırada McLaren'ler vardı ve beşinci sırada Charles Leclerc. Ferrari ile ilk beş bu şekilde tamamlanmış oldu. Ferrari genel anlamda tempo açısından McLaren ve Red Bull'a göre bir tık daha geride göründü güç anlamında. G P S verilerine baktığımızda Verstappen'in yarış temposu Lando Norris'e göre sıfır nokta yüz elli, Charles Leclerc'e göre ise sıfır nokta üç ile sıfır nokta dört saniye daha hızlı olduğunu görebildik. Daha sonrasında Mercedes pilotu Russell dördüncü araç konumundaydı. Ama genel anlamda çok fazla trafikte mücadele ettiği için zaten pit stop konusunda da Mercedes'in hatası nedeniyle biraz daha arka taraflara düşmüştü. Sonrasında Alpine beşinci araç konumundaydı ki gayet güzel bir ilerleme Renault tarafında. Artık Renault diyemiyoruz. Son zamanlarımı geçiriyorum Renault diyerek.
Sonrasında Aston Martin ve Sauber Haas şeklinde bir sıralama mevcuttu yarış performansı açısından. Özellikle Alpine tarafında şöyle bir durum var. Düzlükler konusunda araç çok iyiydi. Güzel bir ayar noktası yakalamayı başarmışlar. Motor tarafında eksikleri olduğu halde Ferrari sürücüsü Carlos Sainz Pierre Gasly'yi geçemedi. Burada olay şuydu, ben Pierre Gasly'nin yarışını çok yakın şekilde takip ettim. Yakıt konusunda biraz sıkıntı yaşar gibi olmuştu yarışın son turlarında. Daha çok lift yapmasını söyledi takım mühendisi. Yani virajlara gelmeden önce ayağını gazdan çekerek yakıt tasarrufu yapması anlamına geliyor bu. Buna rağmen Pierre ikinci ve üçüncü sektörde temposunu çok iyi korurken aynı zamanda bataryalarını, E R S verimini çok iyi şekilde ayarlamayı başardı. Bu şekilde start düzlüğüne çıktığında Carlos Sainz atak yapacak, tehdit olabilecek bir seviyeye gelemedi. Alpine tarafında çok keyifliydi Alpine'in yarışını Pierre Gasly ile beraber takip edebilmek. Ben zaten Alpine Renault tarafında hep sempati duyduğumu söylüyorum. Takımın yükselişini görmek benim hoşuma gidiyor. Son güncellemeler araç için oldukça önemliydi. Yeni bir ön buruna sahipler ve arka tarafta sidepod tarafında aşağı doğru eğimli yeni parçalara sahipti Alpine tarafı. Genellikle sezon içerisinde gelişimi güzel yapabilen bir takım. Umarım ki iki bin yirmi beş yılında daha rekabetçi bir Alpine görebiliriz. Gönül isterdi ki Renault tarafıyla devam edilsin ama yapmadılar. Oldukça üzücü bir durum. Daha önceki videomda söylediğim gibi Esteban Ocon da son yarışına çıkmış oldu Katar'da. Haas ile teste çıkabilmek için Alpine'in böyle bir karara imza attığını görüyoruz. Üzücü bence. Çünkü Alpine Renault tarafına çok emek vermiş bir sürücü Esteban Ocon. Böyle ayrılmaması gerekiyordu. Haas'la test yapmak istiyorsan son yarışına çıkmayacaksın tarzında bir durum oluştu ve o da bu şekilde bir vedada bulundu Alpine tarafına. Alpine'den bayağı bir bahsettim. Çünkü Alpine tarafıyla ilgili konuşmak istiyordum. Şimdi yarışın gidişatına gelelim. Max Verstappen sıralama turları sonrasında Russell'ı engellediği gerekçesiyle bir sıra ceza aldı ve bu ortalığı bayağı bir karıştırdı. Özellikle Max Verstappen Russell'a karşı çok sinirliydi. Hatta şöyle bir açıklamada bulundu. Kameraların karşısında oldukça iyi, basının karşısında çok iyi biri, ancak arka tarafta söylediklerini kameranın olmadığı bölümlerde yaptığı konuşmaları artık kaldıramıyorum. Biraz daha sert konuştu ama ben yumuşatarak açıklıyorum bunu. Russell'la zaten iki bin yirmi üç Bakü sprint yarışı sonrasında arası gerilmişti. Artık ikilinin arasının iyice koptuğunu düşünüyorum bu şekilde. Yarışın startına geldiğimizde Verstappen iç çizgide ve çok iyi bir start aldı. Russell'a göre daha ilk metrelerde öne doğru atılmayı başardı ve birinci viraja gelmeden öne doğru geçmeyi başardı. Eğer ki Max Verstappen bir viraja doğru giderken iç çizgiyi açık bulursa kesinlikle oradan atağını yapıyor. Yani aracı bir şekilde orayı sokmayı başarıyor ve önündeki aracı geçiyor. Yine benzer bir durumu gördük ve Russell'a karşı aracını güzel ortaladı. Hem Lando Norris'e boşluk bırakmadı hem de Russell için geçiş hamlesini hazırladı. Tabi Lando Norris sonrasında açılan boşluktan içeriye girmeyi denedi. Fakat çizgi avantajı nedeniyle dış taraftan geldiği için Max Verstappen daha iyi bir momentumla liderliğini korudu. Burada kaybeden isim tamamıyla Russell oldu. Zaten yarış temposunda da Mercedes'in bir tık daha geride olduğunu söylediğim için yarış temposunda McLaren ile Red Bull tarafının daha çok başa baş kaldığını deneyimleyebildik. Arka bölümde tabi sarı bayraklar çıktı. Ortalık bayağı bir karıştı. Özellikle Hülkenberg, Esteban Ocon ve Colapinto arasında yaşanan temas sonucunda Ocon'la Williams pilotu Colapinto'nun yarış dışı kaldığını ne yazık ki izledik. Nico Hülkenberg talihsiz bir şekilde arka lastiklerini kilitlerken ön bölümde de dengesizlik yaşayınca aracın arkasında Esteban Ocon'la temas ediyor ve zincirleme bir kaza oluşuyor. Tamamıyla yarış kazası gibi, hani çok da yapabileceği bir şey yok Nico Hülkenberg'in. Yarış kazası olarak niteliyorum bu durumu. Alex Albon'un da Stroll'le teması var birinci virajda. Aston Martin sürücüsüyle temasta bulundu Lance Stroll. Bu olayların öncesinde Lewis Hamilton'ın erken start almasıyla beş saniye ceza aldığı olay da yaşandı. Dördüncü ve beşinci tur sonrasında güvenlik aracının çıkmasıyla Max Verstappen yarışı güzel bir şekilde tekrar başlattı ve liderliğini koruyabildi. Russell bir içeriye doğru bakış attı. Arka tarafta Fernando Alonso'nun Lewis Hamilton'a karşı kendini gösterdiğini ancak geçiş yapamadığını görebildik ve birinci virajda yine Lawson'la Zhou arasında temas yaşandı. Sonrasında Stroll'ün ceza almamak için, yani sonraki yarış için grid cezası almamak için pite geldiğini, cezasını çektiğini ve yarışa tekrar döndüğünü izledik. Aslında buradaki hamle tamamıyla dediğim gibi sonraki yarışa cezanın sarkmaması. Pit tarafında yarıştan çekilse sonraki yarış için ceza alacaktı. Yarışın başlangıç ve orta bölümünde biraz daha temponun sakin ilerlediğini ve daha çok stabil bir yarış izlediğimiz anlar oldu. Arka tarafta Pierre Gasly geçiş hamlelerine devam etti. Özellikle Tsunoda'yı güzel bir atakla dış taraftan geçmeyi başardı on üçüncü turda. Max Verstappen'in yarış içerisinde tehdit altında olduğu anlar genellikle güvenlik aracı sonrasındaki başlangıçlardı. Onun dışında performans açısından oldukça iyi bir konumdaydı. Fernando Alonso çok şikayetçi oldu Aston Martin'in düzlük hızı konusunda. İki yıldır aynı sorunu yaşamak inanılmaz açıklamasında bulundu Fernando Alonso yarış ortasında. Aston Martin'in iki bin yirmi dört yılı daha önceki videomda söylediğim gibi oldukça silik ilerliyor. Zaman zaman pilotlar dışarıya taştı çünkü Losail pisti oldukça zorlayıcı bir yapıda. Sürücüler açısından hem fiziksel açıdan hem de mental açıdan kendilerini çok zorluyor ve bunun üstüne araçlar da fazlasıyla zorlanıyor. on altıncı turda mesela Piastri arkadan kayma yaşayarak pist dışına çıkmıştı, McLaren sürücüsü. yirmi dördüncü turda pite gelen isim Russell oldu. İlk pite gelen isim oldu hatta ön bölümde. yedi saniyelik bir pit stop nedeniyle trafikte bayağı bir vakit kaybetti. Videonun başında bahsettiğim üzere. Özellikle aracın sürülebilirliği konusunda şikayetçiydi.
Hatta Lewis Hamilton yarışın ortasında çekilmek istedi yarıştan. Şimdi gelelim yarışın en can alıcı noktasına. otuzuncu turda Nico Hülkenberg'in aynası kopuyor. Araçtan büyük bir parça kopuyor ve yarış direktörü sanal güvenlik aracını çıkartıp bu tehlikeyi ortadan kaldırmak yerine bu şekilde yarışa devam ediyor ve sonrasında Carlos Sainz, Lewis Hamilton gibi isimler lastik patlatarak yarışında ciddi bir sıkıntı yaşıyor. İki sürücü de zar zor pite doğru gelmeyi başarıyor ve sonrasında güvenlik aracı çıkıyor. Yani F I A'nın verdiği kararları bu hafta zaten anlamak mümkün değildi. Şampiyonluk son yarışa kalsın, daha çok reyting oluşsun diye mi uğraşıyorlar? Ya da artık yarışın sıkıcı gittiği noktalarda işler değişsin diye mi yapıyorlar? Bunlar tamamıyla soru işareti. Güvenlik aracı çıkınca tabii ki yarışın heyecan seviyesi artıyor. Sürücüler birbirlerine çok yaklaştığı için daha keyifli anlar görebiliyoruz. otuz dokuzuncu turda Max Verstappen'in yarışı tekrar başlattığı an. İyi bir tekrar başlangıç yapamadı açıkçası. Güvenlik aracı sonrası lastiklerin de çok iyi noktada olmadığını düşündüğümüzde Lando Norris bayağı bir yakındı kendisine. kırkıncı turda geçecek gibi olmuştu. Dış taraftan geldi. Fazlasıyla zorlasa da Max Verstappen liderliğini vermedi. Buradaki güzel anlardan birisi arka tarafta Pierre Gasly'nin atak girişiminde bulunması ve neredeyse beşinci sırayı Russell'dan alacak gibi olması. Keyifli bir andı. Blokaj yaşayarak dışarıya doğru taştı. Ancak sonrasında ön bölümdeki mücadeleler devam ettiği için yerini tekrar kazanabildi bir nebze. Tabi bu güvenlik aracı başlangıcı öncesinde yaşanan en tuhaf olaylardan birisi Sergio Perez'in vites kutusuna ve debriyaja zarar vermesi. Yarış sonunda yapıldı bu açıklama tabi. Sergio Perez güvenlik aracı arkasında spin atmış ve sonrasında sürüşü kaybettiğini, yani gücü kaybettiğini söylemişti. Christian Horner'ın yaptığı açıklamaya göre tam olarak arızayı bilmiyorlar. Fakat görünene göre spin attıktan sonra debriyajı bıraktığında araç çok fazla sıcaklığa maruz kalmış ve bu şekilde yarışa devam edememiş. Sergio Perez adına sezon o kadar kötü geçti ki her sene bir önceki seneden daha kötü devam ediyor Perez adına. Hatta son yarışta Abu Dhabi'de takımdan gönderileceği, sezon sonunda Lawson'la koltuk değiştireceği yönünde birçok haber mevcut. Yani bir değişikliğin olması şart. Bu şekilde devam edebilmenin pek mümkün olduğunu sanmıyorum. Bu sene takımlar şampiyonasında Red Bull oldukça yalnız kaldı. Verstappen muazzam işler yapsa da Perez bir türlü istenen seviyeye gelemedi. Ortalama bir performans verse bile koltuğunu koruyabilecek bir konumda. Çünkü oldukça fazla sponsora sahip Meksikalı sürücü. Ancak yolun sonu görünüyor gibi Perez adına. Şimdi gelelim yarışın gidişatında önemli rol oynayan olaylardan birisine, Lando Norris'in on saniye dur kalk cezası alması. Sarı bayraklar altında yavaşlamadığı için böyle bir ceza aldı Lando Norris. Bu durum fazlasıyla tepkiye yol açtı. McLaren tarafında ciddi puan kaybı yaşandı. Takımlar şampiyonası son yarışa kaldı gibi oldu. Normalde Lando Norris yarışı ikinci sırada bitirse, Piastri de işte en kötü üçüncü dördüncü sırada finish görse, hesaplamadım ama şampiyonayı alıyor bile olabilirler. Ya da işte artık formalite icabı Abu Dhabi'ye çıkacak gibi olacaklardı neredeyse. Bu şekilde takımlar şampiyonası son yarışa kaldı. Lando Norris en hızlı turla beraber yarışı onuncu sırada noktaladı. Günü iki puanla kapattı.
Piastri de üçüncü sırada finish gördü. Max Verstappen de şampiyonluğu sonrasında galibiyete ulaştı. Red Bull tarafında bu pist özelinde mi performans gerçekti ya da Abu Dhabi'de yine aynısını görecek miyiz? Bunu zaten iki üç gün sonra öğrenmiş olacağız. Bu şekilde galibiyet Red Bull tarafına giderken Joe Sauber adına sekizinci sırayı getirdi ve günü dört puanla kapattı. Onlar adına galibiyetten öte bir sonuç. Bu şekilde bir puan durumuna ulaşmaları. Ama video başında bahsettiğim gibi ben Alpine tarafında Pierre Gasly'nin beşinciliğini çok daha keyifli şekilde takip edebildim bu hafta sonu. Sezon başında arka tarafta olup çok kötü durumda olup sezon sonunda orta bölümü yakalayan takımları daha sempatik buluyorum açıkçası, kendi açımdan bunu söyleyebilirim. Son olarak Lewis Hamilton'ın durumundan bahsedeceğiz. Kendisi artık sonraki yarışta Abu Dhabi'de son yarışına çıkacak Mercedes'le. Yani bunu bir iki yıl önce söyleseler kesinlikle inanmazdık. Formula bir öyle bir spor ki Mercedes ona birçok şey verdi. O da Mercedes'e birçok şey verdi. Yani bu şampiyonluk durumu, başarılar ikili bir şekilde iki tarafında uyumlu ve muhteşem yeteneklere sahip olmasıyla oluşan bir durum. Yarış içerisinde Lewis Hamilton zor anlar yaşadı. Hani pek de artık motivasyonu kalmamış gibi de Mercedes tarafında normal olarak. Bunu da çok yadırgamıyorum açıkçası. Geleceği düşünüyor, Ferrari tarafını düşünüyor. Hatta yakın bir dönemde artık hızım yok, hızlı değilim açıklaması da biraz düşündürüyor ama Ferrari tarafı yepyeni bir hava olacak. Hem kendisi adına hem de Ferrari adına iki bin yirmi beş yılında Formula bir dünyası adına en önemli olaylardan birisi Hamilton ve Ferrari birlikteliği. Evet, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Takımlar şampiyonası ne olur son yarışta? Beni Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz açıklama kısmında. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.